Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda birlikteyiz. Bugünkü adayımız, konuğumuz Cüneyt Dönmez. Cüneyt hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Cüneyt arkadaşımız iyi bir seviyeye geldi. Bugün üçüncü günümüz.
Evet.
Çarşamba günlerden. 3 dersle bugün yapacağız. Blok ders arka arkaya. İyi bir seviyede olduğunu düşündüğümüz için videosunu çekelim dedik, değil mi Cüneyt?
Evet hocam.
Sınav günü buraya geliyoruz Cüneyt. Kimliğimizle birlikte nüfus cüzdanımızı komisyon başkanına veriyoruz. Şöyle yaklaştırıp bir tabletle fotoğrafını çekiyorlar. Hadi oğlum başla diyorlar. Motor kaputunu açabilirsin.
Açayım mı hocam?
Aç, aynen. Motor kaputunu açarak başlıyoruz. Şurada bir, evet, kolumuzu taktık. Desteğimizi.
Evet hocam.
Sayalım Cüneyt, neler vardı?
Motor suyu hocam.
Tamam.
Cam silecek suyu, motor yağı kapağı, motor yağı kontrol çubuğu, radyatör suyu, hava filtresi, sigorta. Bu da fren yağı hocam.
Fren yağı. Şu da akü değil mi?
Motor, evet bu da akü.
Tamam. Kapatıyoruz. Şöyle lastiklerimizi kontrol ederek gözle veya ayakla diyor yönetmelikle. Tamam. Kaldırdık. Şu arayı da açtık.
İsletme hocam.
Hı.
Çeki demiri, kirko, kirko kolu, bijon anahtarı, kirko kolu.
Tamam. Kapattık. Bunlar
Üçgen reflektör, ilk yardım çantası, yangın tüpü.
güzel. Kapatıyoruz. Diğer lastiklerimize bakıyoruz. Araca geçebiliriz. Bindik. Evet, aracımıza bindik değil mi?
Evet hocam.
Şimdi hoş geldin tekrar Cüneyt.
Hoş bulduk hocam.
Ne yapıyoruz? Ön hazırlık yapıyoruz. Emniyet kemerimizi takıyoruz.
Ön hazırlık, emniyet kemeri.
Ben de takayım. Evet, koltuğumuz iyi mi?
Koltuğumuz iyi hocam.
İyi. Ondan sonra aynalarımız iyi değil mi?
Aynalarımız iyi. Evet hocam.
Şunu da şöyle indireyim ben de. <laughs> Şimdi Cüneyt, ön hazırlıklarımızı yaptık değil mi?
Evet hocam.
Sadece şöyle bir iç tanıtımla başlayalım. Yarım kontak yapıyoruz.
Başlayalım hocam.
Şöyle göstergelerden başlıyoruz.
Motor arıza ışığı, akü lambası, yağ işareti hocam.
Evet. Evet.
El freni çekili olduğunu gösteriyor.
Evet.
Kilometre sayacımız, devir saatimiz, gösterge panelimiz burası.
Evet. Evet. Tamam. Kolları sonra neydi?
Hocam selektör, sinyaller, far, silecekler.
Sinyal ve far. Silecekler. Vitesimiz nasıl?
6 ileri bir geri hocam.
Pedalları soldan sağa.
Debriyaj, fren, gaz.
Gaz. Güzel. Dış dikiz aynalarımız nereden ayarlanıyor?
Şuradan ayarlanıyor hocam.
Şu şeyden ayarlanıyor değil mi?
Şuradan.
Ha, tamam.
Evet, buralardan.
Evet Cüneyt, iç aydınlatma nerede? İç aydınlatmamız. Yani iç dikiz aynamız.
Buradan hocam. İç aydınlatma. Bunlar burada.
Tamamdır. Yeterli. Bu kadar yeterli.
Tamam hocam.
Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Önce bir çalıştırıyoruz. Şöyle. Çalıştıktan sonra ne yapıyoruz Cüneyt? Sev.
Sev yapıyoruz hocam.
Sev neydi?
Hocam öncelikle sinyal.
Sinyal. Sevin S'si sinyal.
Sinyal, vites, el freni.
El freni önce indirdik. Vites değil mi? Yolu bakıyoruz Cüneyt. Yolu kontrol ediyoruz.
Boş hocam, kalkıyorum.
Boş mu? Tamam.
Evet.
Baktık dikiz aynamızdan. Yolun boş olduğunu gördük. Uygun trafiğe çıkış için değil mi?
Evet hocam.
Atıyoruz 2'ye. Tamamdır. Güzel. Evet Cüneyt. Çıktık yola.
Çıktık yola.
Başlamak bitirmenin yarısı değil mi?
Aynen öyle hocam.
Mesela bak bağırıyor. Yine 3'ü alabiliriz. Buradan aradan geçebiliriz. Şurada bir yol çalışması var.
Düz gidebilir miyiz hocam?
Çizgiyi böyle hafif şey yapabilirsin.
Araba geliyor hocam.
Çok çıkmadan yoldan. Dubai'de dikkat et. Tamam, güzel. Tekrar içeri girdik. Evet Cüneyt. Genelde böyle yapacaklarını kendin de anlatabilirsin, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Neler yapacağız? Mesela biraz sonra ne yapacağız Cüneyt?
İleriden sağa döneceğim için sağ sinyalimizi yakacağız birazdan.
Biz yakacağız. Aynen. Şu yolu geçtikten sonra.
Evet, dağ olduğu için.
Evet. Bak yeşil yeni yandı. Biraz hızlanırsan yetişebilirsin Cüneyt. Böyle 3'te giderken. Işığı yaklaştığında 2'ye alırsın, tamam mı? Aldın 2'ye. Böyle aksın gitsin araç. Debriyaj frenle girebiliriz. Yavaşlayalım iyice.
Dardan alıyoruz hocam.
Aynen iyice yavaşlıyoruz değil mi?
Evet, iyice yavaşlayıp hemen şeridimize giriyoruz.
Kamyonu fazla yaklaşmıyoruz. Dardan. Tamam. Girdik sağ şeride. Artık. Fazla açılmadan değil mi?
Evet, motor geliyor.
Dardan güzel bir dönüş yaptık. Arkadan motorlu geliyor. Böyle gidelim ya. Şimdilik fazla basmaya gerek yok.
Gidelim hocam, tamam.
Sonuçta burada hız tahdidi de 50 burası en fazla.
O zaman gideriz hocam böyle.
Çok da böyle hani illa öndekini geçeceğim diye zorlamaya gerek yok.
Gerek yok hocam ya.
Al 3'e 40'da git. 40, 45 tamam mı? 40'a geldim 3 istiyor yani.
Evet, bağırıyor çünkü hocam motor.
Aynen ya işte.
Sinyalimizi yakacağız birazdan.
Şu kavşağa geçtikten sonra yaktık. Ne yapıyoruz? Cüneyt vites düşürüyoruz.
2'ye alıyoruz.
Aynen güzel.
Debriyajda
Hı. Devam ediyoruz böyle. Güzel bir dönüş yapıyoruz buradan.
yavaşlıyoruz iyice.
Aynen. İyice yavaşlıyoruz. Girdik. Yavaş, daha yavaş değil mi? Heh. Tamam. Burada bekleyebiliriz. Biraz daha kontrollü. Biraz daha böyle fren dokunarak. Burada bekleyelim Cüneyt. Debriyaj frenle durduk. Aldık boşa.
Boşa alalım.
Tamam. Sıra bekliyoruz.
Evet.
Çünkü önümüzde iki tane araç var park yapan.
Araç var.
Sıra bize geldiğinde anlatırsın neler yapacağını. Tamam mı?
Tamam hocam.
Heh.
Evet arkadaşlar, şu anda paralel park sırası beklerken nasılsınız? Videomuz şu anda çekiliyor. Sıra beklerken dedik bir de İrem hocamızı çekelim. Paralel park için geldiniz. Buyurun. Başarılar diliyoruz. Yapabilirsiniz. Sizi de çekebiliriz paralel parkınızı. Buyurun. Başlayabilirsiniz. Evet, şu anda İrem hocamızın adayı paralel park yapıyor. Düzeltti direksiyonumuzu. Bu dubayı, şu dubayı nereye getiriyor hocam? Şu aynen köşeye denk getiriyor. Şu açıdan gördüğünüz gibi. Bakın çizgiye girdi. Tamamdır. Komisyon soracak. Parkınız bitti mi? Aynen, aday parkın bitti diyecek. Tamam, çıkabilirsiniz. Başarılı. Tebrik ederiz. Buyurun.
Gidiyorum hocam.
Ne yapıyoruz? Sağ sinyali yakıyoruz değil mi?
Sağ sinyali yaktık hocam hemen.
Sıra bize geldi. Yine yakalım, attı.
Attı hocam.
Şurayı ayarlıyoruz. Kelebek camını denk getiriyoruz.
Ayarlayalım hocam.
Geldi mi?
Az da. Tamam hocam.
Tamam. Burada biz iniyoruz. Arkadakiler.
Tamam hocam.
Komisyon ve ben. Tamam mı? Evet, şimdi bizim adayımız paralel parkını gerçekleştiriyor. Düzeltti. Yine aynı şekilde dubayı şu köşeye denk getiriyor. Tam sağa kıracak. Full sola kırıyor arkadaşımız. Çizgiye girdi. Evet. Hocam soruyor. Değil mi hocam? Parkı bitti. Başarılı. Çıkabiliriz.
Çıkıyoruz şimdi. İki duba arasına park ettik.
Devam ediyoruz. Evet. Cüneyt, sıra bize geldi. L park. Ne yapıyoruz? L parka girerken.
Önce dubayı kaybedeceğiz hocam. Arkadaki şu büyük dubayı.
Gözüm sinyal nerede ya? Sinyalsiz girersen kalırsın Cüneyt'ciğim, bak onu söyleyeyim.
Kayboldu hocam.
Sağ kırdın değil mi?
Kırdım hocam.
Vitesimizi geri aldık.
Şimdi geri geri geliyoruz. Kurtarıp kurtarmadığını bakıyoruz. Arkadaki dubaya.
İki dubayı da kontrol ettikten sonra arabamız düz gelene kadar geri geri gelmeye devam ediyoruz. Düz geldi arabamız. 1,5 tur direksiyonumuzu döndürüyoruz. Dubaların iyice arkasına gelene kadar parkımız tamamlanıyor. İlk dubaya gelene kadar hafif hafif kırıyoruz. Komple duba önümüze yanımıza gelene kadar tam kırıyoruz.
Şimdi bizi aldın.
Evet, gidiyorum.
Ne yapıyoruz? Çıkışta
Sol sinyal.
sol sinyalle devam ediyoruz. Sırada 25 metre geri manevramız var, değil mi?
Geçiyorum hocam burayı.
Geç buradan. Sola dön. Tekrar sinyallerle yap bu geçişleri, tamam mı? Sağ sinyal, sağ sinyal.
Tamam hocam.
Evet.
Şimdi ileride duracağız. Sağ sinyalimizi yakacağız.
Şimdi aynen yaktık. Şu 25 metre yazan yerde duruyoruz.
Gidiyorum az daha.
Şöyle geldik.
Burada.
Tamam, durduk. Ne yapıyoruz burada?
Sinyalimizi kapayıp geri vitesimizi alıyoruz.
Kapatıyoruz. Geri vitesimizi alıyoruz.
Geri geri geliyoruz. Geri manevramızı gösteriyoruz. Aynalarımızı kontrol ediyoruz.
Bu dubaya kadar geldi arkadaşımız. Tamamdır, yeterli. Evet Cüneyt, 25 metre bitti değil mi? Kalkış yapıyoruz.
Evet, bitti hocam.
Tekrar ne yapıyoruz? Sol sinyal.
Sinyalimizi yakıyoruz. U atıyoruz şimdi hocam.
Şuradan U dönüş yapacağız. Biraz dubaya doğru yanaş istersen. İleride ne var şimdi sırada?
Ani fren var hocam.
Aynen.
Vitesimizi yükseltiyoruz.
Şu kamyonların arkasında yapabiliriz. Sınavda da orada yapacağız zaten. Sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Tamam hocam.
Cüneyt, sağa doğru alıyoruz şöyle. Tamam mı?
Şurada yapıyorum hocam.
Yani ileride kamyonun arkasına doğru git. Sinyali kapatabilirsin.
Yapıyorum.
Doğru git. Git. Biraz daha git. Evet. Yap şimdi. Ani fren yaptın.
Durduk iyice.
Bekliyoruz biraz.
Ayağımız debriyajdan kalkmıyor.
Aynen. Şimdi kalkış hazırlığı yapacağız.
Kalkış hazırlığı. Bir alıyoruz.
Sola doğru çıkacağız değil mi?
Sinyalimizi yakıyoruz.
Sol sinyal. Debriyaj dikkat edelim. Birden çekmeyelim.
Evet, biraz titredi hocam.
Birden çekmeyeceğiz. Hafif hafif gaz vereceğiz değil mi kalkışlarda?
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz Cüneyt?
Sağa döneceğiz hocam şimdi.
Hı.
Şurada duracağız. Yolu kontrol edeceğiz.
Evet, yolu kontrol edeceğiz. Yavaşla. Hatta durabilelim, duralım.
Dur, araba geliyor hocam. Birinci viteste.
Geliyorsa bekle.
Dönecek hocam.
Döneceksin yavaş yavaş yürü, dikkat et. Debriyajını.
Çıkarttık.
Acele etme, tamam mı? Küçük küçük. Böyle kontrollü, temkinli. Şat diye bırakmayacağız yani debriyajımızı.
Şeridimize giriyoruz. Evet. Vites atıyoruz.
Sağ şeritten devam ediyoruz böyle. Bu şekilde devam. Cüneyt.
Evet hocam.
Evet Cüneyt, ne yapıyoruz? Öğrenci miyiz? Okuyoruz mu? Çalışıyoruz mu?
Mezunum hocam. Bu sene olmadı.
Mezunuz. Evet, seneye inşallah.
Bir daha gireceğim, deneyeceğim inşallah.
Evet, kendin çalışıyorsun değil mi? Kendin çalışıyorsun.
Çalışıyorum hocam, evet.
Kendi imkanlarıyla.
Kendi imkanlarımla.
Evet, Cüneyt, güzel. Ne yapıyoruz? Spor yapıyoruz mu? Top mu oynuyorsun?
Spor yapmıyoruz hocam. Top oynuyoruz sadece.
Futbol mu oynuyorsun? Ha, top mu oynuyorsun sen? Futbol mu?
Futbol oynuyoruz.
Hadi ya, maşallah iyi.
Evet.
Hangi mevkide?
Hocam ben öyle bütün yerlerde oynarım kale dışında.
Ha.
Genelde forvet oynuyorum hocam ben ya.
Forvet.
Öyle çok profesyonelliğimiz yok ama daha önce geçmiştim vardı hocam Yıldız Spor falan.
Ha, amatör.
Bırakmak zorunda kalmıştık tabii.
Ha.
Öyle hocam. Oynarım gene. Severim futbolu.
Evet, güzel. Boş zamanlarımızı bulursak spor yapıyoruz, futbol yapıyoruz, futbol oynuyoruz.
Evet hocam. Bu sene fazla boş zamanımız yok.
Yok, dersler çalışmaktan.
Aynen. Kayseri'ye geldiğimizde ikinci vites alıyoruz.
Şimdi Cüneyt'ciğim kaçta geldik? Aldık 2'ye.
İyice küçültüyoruz hızımızı.
Biraz daha yavaşlıyoruz.
20'nin oraya gelecek.
Yani 20'ye kadar düşürüyoruz hızımızı.
Tamam. Az hızlanıp vites atıyoruz.
Aha, aldık 3'e, aynen. Arka baktık, arkaya müsait değil mi?
Müsait hocam.
Geçebiliriz sol şeridimize. Devam bu şekilde.
Vites düşültüyoruz hocam.
Aynen.
Döneceğiz.
Tekrar sol sinyalimizi yaktık.
Sinyalimizi yakıyoruz.
İyice yavaşlıyoruz.
İyice yavaşlıyoruz. Burada duracağız. Yolumuzu kontrol edeceğiz hocam.
Yavaş, iyice yavaş. Burada mutlaka duruyoruz. Yolu gördük.
Yolu görelim hocam. Tamam.
Ve durmuşken de ne yapıyoruz?
Vitesi 1 alıyoruz.
Yine çıkışta debriyaj dikkat ediyoruz. Bir an önce.
Evet hocam.
Genelde buralarda çok hata yapıyor arkadaşlarımız. Yani trafiğin içindeki krizi yönetebilmek önemli.
Acele geliyordur hocam.
Araç geliyor, bir an önce çıkayım falan moduna giriyor, değil mi? Çat bırakıyoruz debriyajı, aynen.
Ondan dur, istop ettiriyor.
Acele etmeyeceğiz. Sakin. Evet. Salıyoruz debriyajı. Biraz tutuyoruz böyle bak. Minik saldık mı tutuyoruz biraz.
Sonra geçiyoruz şeridimize.
Aynen. Atıyoruz ikiye.
Düzeltiyoruz.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Kasis yazısını gördük.
Yavaşladık. Ha.
Zaten ikinci vitesteyiz.
Tamam. Sola geçebiliriz şimdiden. Yol boşken aynen.
Boş hocam sol.
Yavaşla iyice yine. Çünkü şurada çalışma var. Yol çalışması. Sağ şeridi kapatmışlar değil mi?
Temkinli olalım. Evet hocam.
Devam. Baktık arkaya boş. Sen yine de sağa geç.
Boş hocam. Sağa geçiyoruz.
Sürekli sol şerit işgal edilmez.
3'e atıyoruz.
Bağırıyor, bağırıyor, aynen.
Arabamız bağırıyor.
Arkası boşken şöyle hafif sola alıp şuradaki çukuru yok yok. Sinyal yakmana gerek yok.
Heh, şu çukur hocam.
Çukuru ortala yani. Tamam. Doğru git.
Arkamız boş hocam.
Virajdan sonra geçebilirsin sola.
Tamamdır hocam.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Sol sinyalimizi yakıyoruz.
Sol sinyalimizi yakıyoruz.
Sol şeridimizi geçtik.
Arkamız boş.
Temiz. Arkası temiz.
Yavaşlıyoruz hocam. İleriden.
Şuradan döneceğiz değil mi?
Evet. Kamyon çıktı yerden hocam.
Ne yapıyoruz yine? Vitesimizi küçültmemiz lazım.
Evet. İkinci vitesimizi alıyoruz.
Çünkü yavaşlıyoruz.
İyice yavaşlıyoruz.
İki ile almamızın sebebi yani yol boş olabilir. İyice yavaşla, iyice yavaş.
Temkinli ol.
Yani baktın boş, çık. Boş mu?
Boş hocam.
Çık. Tamam, güzel. Uygun mesafe. Devam ettik. Şimdi yine nereye gidiyoruz? Eğimli yol.
İleriden sağa döneceğiz. Yokuşa geleceğiz. Buradan sonra ikinci caddeden
Birinci caddeden değil, ikinci caddeden döneceğiz.
kamyonun çıktığı yer yavaşlıyoruz. İkinci viteste.
Güzelce döndük. Çok güzel. Toparladık. Yine ne yapıyoruz? Bak sinyalimiz attığı deme.
Bir daha açıyoruz hocam.
Sağ sinyali yakıyoruz. Çünkü duracağımız için sağ sinyal.
Duracağız çünkü. Evet.
Burada durduk yavaşça.
Duruyorum hocam burada. Şimdi yokuştan kalkacağız hocam.
Aha, ne yapıyoruz?
Hafif titreteceğiz arabamızı.
Ama önce kalkış hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Birinci vites alıyoruz.
Sinyalimizi değiştiriyoruz değil mi? Bak hemen titremeye, hemen titreşim, hemen pedallara odaklanmayın.
Sol sinyal kalkacağımız için
Önce ön hazırlıklarınızı yapın.
tamamdır hocam.
Ha, şimdi ne yapıyorsun?
Titretiyoruz azıcık. Yavaş yavaş çekiyoruz. Tutuyoruz.
Debriyajı. Tamam.
Titredi, tuttuk. Vitesi freni kaldırıyoruz.
Tamam. Yavaş yavaş hareketi geçtiğini hissediyoruz aracımızın.
Evet. Kalkınca gaz veriyoruz hocam.
Hissedebilmek çok önemli.
Evet.
Araçla aynen hissi, araçla bir manevi bağ kuracaksın.
O titreme şeyi hocam.
Atalım ikiye artık bak. Ha. Oraya kadar birle gitmeyelim. Değil mi?
Evet. Orada durup bir daha bir alıyoruz hocam.
Rahatlatalım. Şu araya bile ikiyle gidelim yani.
Tamam hocam.
Tekrar ne yapıyoruz Cüneyt? Alıyoruz bire.
Duruyoruz hocam. Bir alıyoruz.
Evet. Sol sinyalimiz açık.
Açık hocam.
Yavaşlıyoruz iyice. Sola bakıyoruz.
Sağ solumuza bakıyoruz.
Sağımızı solumuzu baktık.
Boş hocam. Kalkıyorum.
Boş, tamam, çıkıyoruz yavaş yavaş. Atıyoruz ikiye. Gidiyoruz doğru.
Dümdüz gidiyoruz hocam.
Yavaşlıyoruz şimdi. Bu dönecek mi, bekleyecek mi? Bekledi gibi fren yaptı değil mi?
Bekledi hocam.
Ha. Bizi gördü. Geleceğimizi gördü. Tamam. Alabiliriz 3'e. Madem 40'la gidiyoruz değil mi?
Yolumuz boş. Aynen. Bağırdı.
Bağırıyor. 40'a geldi mi?
Sola döneceğim için sol sinyalimizi veriyoruz.
Evet, vitesi düşürelim. Burada 3'te değil de 2 ile dönelim.
2 ile gidelim hocam.
Yavaşla. Şöyle genişten al biraz. Tamam, devam ediyoruz. Böyle düz giderken şunu da söyleyeyim. Çoğunuzu söylüyoruz ilk derslerde ama genelde o alışkanlıktan vazgeçmek biraz zor oluyor. Düz giderken sol ayağın debriyajın üzerinde durmayacak, tamam mı?
Şeyin üstünde hocam. Yok, şeyin yandaki şeyin üstünde duruyor. Evet.
Yandaki rampa var orada. Orada dur.
Orada duruyor.
Debriyaj, göreceğiz debriyajı. Debriyaj pedalı boşta olacak.
Sadece gaz veriyoruz hocam.
Şimdi debriyajı basıyoruz, yavaşlıyoruz.
Evet.
İyice yavaşladık. Aldık bire. <clears throat> Bekleyelim.
Rampanın üstünde duruyor hocam ayağımız.
Bekliyor, aynen. Bekleyelim yavaşça. Sen de küçük küçük yürü. Geç diyor. Biz de geç. Geç de sen de geç. Hemen at ikiye. Tamam, fazla yaklaşma.
Yavaş yavaş. İkinci vitesteyiz zaten hocam.
İkinci vitesteyiz zaten. Güzel. Burada kontrollü önümüzdeki araçlara mesafemizi koruyup da
Mesafemizi koruyarak. Sağ sola döneceğim için.
sol sinyalimizi yaktık. Evet, yeşil yanıyor. Belki yetişiriz. Yürü bakalım, devam et. Tam direğin altında sarı yanarsa devam et. Tamam mı? Zank diye durma yani.
Tamam hocam.
Sağ sinyalini yak. Ama şimdi duracağız bu pozisyonda.
Duracağız artık hocam.
Aynen. Artık çünkü sarıyı karşıdan gördük.
Durduğumuz için birinci vitesi aldık hocam.
Evet. Hafif titretiyoruz. Evet. Bırak freni. Güzel. Tekrar hızlanıp 3'e alabiliriz.
3'e alalım hocam.
Tamamdır. 4'e de alabiliriz.
Gazı bırakmayı unuttum.
Biraz ara gaz yaptık.
Evet, ara gaz yaptık hocam.
Driftçiler gibi.
Evet, tam öyle oldu hocam vallahi.
Olur öyle arada bir.
Olur hocam ya. Vites küçültelim.
Şöyle aynen 3'e düştük. Sağdan gidelim.
Sağa döneceğim için sinyalimizi yakıyoruz hocam.
İyice yavaş. Debriyajda gidelim.
Aynen. Hatta ve hatta 2'ye alalım.
Aldık hocam. Hadi.
Yaklaşalım. Daha yeşil yanmadı ki, hadi olsun değil mi? Heh, dur.
Yeşil yanar belki diye. Durduk.
Al bire.
Biri alacağız.
Heh, yandı yeşil. Sen yavaş yavaş yürü bakalım küçük küçük. Tek elle döndürebilirsin. Sorun yok. Tamam mı?
Oh be hocam ya sonunda.
Bu ha. Ya dönüşlerde sıkıntı yok ya. Onu öyle yapabilirsin tek elle. Daha rahat olur yani. Böyle küçük küçük minik minik çevireceğim diye uğraşmaktan.
Aynen dönmüyor da.
Şimdi çift el olayı düz gidiş böyle sürüşlerde.
Böyle.
Tamam mı?
Tamam hocam.
Ama dönüşlerde tek elle dönebilirsiniz.
Tamam hocam.
Tek elle sağ sol döndürebilirsin.
Elimde büyük hocam, döndüremem derken.
Tabii aynen. Şimdi ileri gidelim biz.
İleriye gidelim hocam.
Boş bir yere koyacağız.
En öne gideyim mi hocam?
Gidelim. Bas debriyajı full. Tamam mı? Tamam. Ayağın frende. Yavaşla iyice.
Fren de hocam.
İyice yavaş. Daha da yavaş. Bu arası iyiymişmiş. Neyse devam et. Şu araya girelim.
Böyle girer mi hocam?
Ha, gir aynen. Debriyajı full bas. Tamam, güzel bak. Geldik. Değil mi? Hop.
Tamamdır hocam.
Biraz da yanaş.
Biraz daha.
Tamam. Düzelt direksiyonunu.
Tamam hocam.
Al boşa. Çek el frenini.
Boştu.
Stop et. Tamamdır.
Tamamdır hocam.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Cüneyt'ciğim güzel bir sürüş oldu. Başarılı bir sürüş oldu. İnşallah devamını böyle devam edeceğiz.
İnşallah hocam.
Bugün zaten 3, 6, 7, 8. dersimizi yaptık.
8. derse 9'u yapacağız hocam.
Birazdan 9. dersimizi yapacağız. Bir ders daha yapacağız. İyi. Yani seviyemiz güzel. İlk günler, ilk derste biraz tutukluk.
Güzel oldu hocam. Olur hocam öyle.
O aynen biraz ilk derslerde biraz bocaladık, tutukluk yaşadık ama sonra açıldık gittik değil mi?
Evet hocam.
İyi bir sürüş oldu. Bir dahaki dersimiz yine yarın. Sınavımız pazar günü.
Hı hı.
Saat kaçta?
Pazar günü. 10'da 11'de hocam. 10, 11'de.
11'de misin?
Önce Furkan var hocam.
Ha, 11'de tamam iyi.
Sonra ben varım.
Zamanda burada ol, tamam mı? En az 15 dakika önce burada olun.
Tamam hocam. 15 dakika önce burada olalım.
Kimliğinizle gelin. Giriş belgelerinizi biz getiriyoruz kurstan.
Tamam hocam.
Bu şekilde benim söyleyeceklerim fazla bir şey yok. Senin bir sürücü adayı olarak var mı önerilerin, tavsiyelerin?
Teşekkür ederim hocam. Yok hocam ya işte yani heyecan yapmasınlar, panik yapmasınlar olur ya.
Olur gider değil mi?
Aynen öyle.
Aynen Cüneyt. İyi, sana ve sınava girecek tüm sürücü adayı arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.
Başarılar hocam.
Kanalımızı abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Desteklerinizi devam ediniz. Değişik içeriklerimiz gelecektir bu şekilde.
Gelecektir hocam.
Cüneyt'le de ileriki günlerde bir sınav <laughs> provası da çekeceğiz inşallah.
Çekeriz hocam ya.
Bakalım hatasız bugün tabii bir iki ufak tefek mesela sinyallerde falan bir <clears throat> ders olduğu için tamam oldu, unuttuğu yerler oldu ama sınav provasında aynı sınav gibi yapıyoruz.
İnşallah hocam. Sinyaller de hocam. Evet.
Hata anında dersimizi bırakıp bitiriyoruz orada aynı sınavdaki gibi.
Bırakıyoruz hocam. Evet.
Evet arkadaşlar, bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Bir dahaki videolarımızda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz hocam.
Bir el sallayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.